Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bazen üzerime gaflet çöküyor da Rabbimi unutur gibi oluyorum. O yüzden günde 70 defa tövbe ediyorum diyor. Peki Peygamber aleyhissalatü vesselam nasıl tövbe ediyordu? Günde 100 defa böyle estağfurullah, estağfurullah. Yani böyle kalıyor dilimizde. Böyle yapıyoruz yani. Böyle mi tövbe ediyordu? Hayır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün mescitte takip ediyor. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın 100 defa şöyle dediğini işittim ve onu takip ettim diyor. Rabbi gfirli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Allah'ım beni bağışla, sana tövbe ediyorum. Muhakkak ki sen tövbeleri çokça kabul eden ve rahim olansın. Rabbi firli ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Bakın tövbede bize usul öğretiyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah'ım beni bağışla. Niçin bağışla? Çünkü sana tövbe ediyorum. Tövbe ettim, beni bağışla. Çünkü sen tövbeleri çokça kabul eden ve rahim olansın. Rahmeti bol olansın. Yani sadece estağfirullah demek, tövbe ettim demek kafi değil. Gerçekten Allah Azze ve Celle'ye en güzel sözlerle, onun en güzel isimleriyle, en güzel şekilde yakarmalıyız ki ve bunu kalbimizle tasdik edip gözyaşlarımızla da mühürlemeliyiz ki Rabbimiz o tövbemizi kabul edip rahmet pınarlarını üzerimize yağdırsın.